İşletmeniz afetlere hazır mı? Türkiye'deki toplam işletmelerin %99.9'unu oluşturan KOBİ'lerin üretim değerindeki payı %56.2 ve çalışan sayısı içerisindeki payı %75.8'dir. İthalatın %39.9'unu ve ihracatın %59.2'sini oluşturan KOBİ'ler toplam yatırımlarınsa %50'sini oluşturur. Peki afet nedir? Afet, fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal yaşantıyı ve eylemleri durduracak veya kesintiye uğratacak, doğal veya insan kökenli olaylar olarak tanımlanır. Doğal afetler, büyük oranda veya tamamen insanların kontrolü dışında gerçekleşen, can ve mal kaybına neden olabilecek tehlikeli ve genellikle büyük çaplı olaylardır. İnsan kaynaklı afetlerse, insan faaliyetleri ya da doğal afetlerin tetiklemesi sonucunda oluşan maden, ulaşım kazaları, deniz kirliliğine neden olan kazalar, endüstriyel, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehlikeler, terörizm, yangın gibi can ve mal kaybına, hastalıklara, sosyal, ekonomik ve çevresel bozulmalara sebep olan olaylardır. Afetler, psikososyal olarak insanlarda ölüm korkusu, yakınlarını kaybetme korkusu, panik, güven ve gelecek kaygısına sebep olurken üretim, yatırım ve benzeri ekonomik faaliyetleri sekteye uğratır ya da durdurur. Afetlere maruz kalan işletmelerin üretim veya hizmet sürecinin yeniden sağlayabilmesi, ekonomik faaliyetlerinin ve hayatlarının normalleşmesi çok daha uzun zaman almaktadır. Bu süreçte iktisadi boyutta doğrudan ve dolaylı etkiler meydana gelmektedir. Doğrudan etkiler, iş yerlerinin tahrip olması ve üretim kaybı, çalışanların gelirlerinde azalma ve lojistik kanallarının tahribatı şeklinde görülür. Dolaylı etkilerse talebin azalması ve durması, iş gücü kaybı, satın alma gücünde düşüş, ekonomik büyümenin yavaşlaması şeklinde görülür. Afetlerin ekonomiye etkisini örneklendirmek gerekirse, 2011 yılında meydana gelen Tohoku depremi ve tsunamisi 300 milyar dolar, 2017 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı Porto Rico adasını etkileyen Maria kasırgası ise 90 milyar dolar toplam maliyet ortaya çıkarmıştır. Resmi verilere göre Türkiye'de Marmara depremi sonrası 285.211 bina ve 42.902 iş yeri hasar görmüştür. Dünya Bankası raporunda 1999'da Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının %1,5'una denk gelen 3,5 ile 6 milyar dolar arasındaki ekonomik kayıp bugün 12 milyar dolar civarındadır. 2011 yılında meydana gelen Van depreminde 186.636 yapı depremden etkilenmiş, 604 kişi yaşamını yitirmiş, 4000'den fazla insan yaralanmış ve 5 milyar lira toplam maliyet oluşmuştur. Sıradaki afet, sizi ve işletmenizi tehdit altına alırsa, bahsi geçen tehlikelere ve süreçlere karşı hazır mısınız?